Bu video Patreon'daki Orta Dünya destekçileri sayesinde yapılmıştır. Pippin'in Minas Tirith'in cümle kapısında Dol Amroth Prensi'nin sancakları ile geçişini seyrettiği anda Rohan Kralı Theoden doğudan gelen savaşa hazırlanmak üzere atını Dunharrow'a sürüyordu. Çünkü Rohan birlikleri burada toplanacaktı. Merry uzun yolculukları sırasında birçok hikayesini duyduğu bu ülkeyi hayranlıkla seyrediyordu. Çok yorgundu. Çünkü yavaş yavaş ilerlemiş olsalar da çok az dinlenerek yolculuk etmişlerdi ve 3 gündür yoldaydılar. Merry bu günlerin çoğunda midillisini Kral Theoden'in atının yanında sürmüş, ona şairin hikayelerini anlatmış, ondan da Rohan'ın tarihini dinlemişti. Fakat şimdi midillisini kralın atının gerisinde sürüyordu ve karanlık bir ruh haline bürünmüştü. Kendini hiç bu kadar yalnız hissetmemişti. Düşünceleri sık sık dostlarına gidiyordu. Frodo ve Sam için endişeleniyordu. Sözde ben onlara yardım için gelmiştim ama artık yüzlerce mil uzakta olmalılar. Eğer hala hayattalarsa diye düşündü. Tam o esnada Tapan Vadi'ye vardık sonunda dedi Eomer. Yolculuğumuz hemen hemen bitti. Bu yolculuk bitmiş olabilir diye cevap verdi Theoden. Ama benim daha gitmem gereken yol var. Beni dinleyecek olursanız dedi Eomer alçak sesle. Sonra yurda dönersiniz cenk bitinde. İster kazanılsın, ister kaybedilsin. Theoden gülümsedi. Benim yaşlı kulaklarıma solucan dilin yumuşak sözlerini söyleme dedi. Eğer cenk yiterse benim dağlarda saklanmam ne işe yarar? Ve eğer kazanılırsa ben gücümün kalan son kısmını da harcayıp ölmüşüm ölmemişim ne gam. Fakat şimdi bunları bir kenara bırakalım. Bu gece Dunharrow sığınağında yatacağım. Haydi ileri sürelim atlarımızı. Böylece yurt kralı batıdan zaferle döndü. Orada toplanmış olan askerler onu borular ve haykırışlarla karşıladılar. Başlarında Dunhere vardı, Tapan Vadi halkının reisi. Theoden'e 3 gün önce Gandalf'ın bir yel gibi geldiğini, ardından tepelerinde bir kanatlı gölge göründüğünü, o zaman Gandalf'ın onlara burada dağların altındaki vadide toparlanmalarını önererek hızla gittiğini söyledi. O günden beri ışık kullanılmamış, ateş yakılmamıştı. Toplanan ordu gözlerden uzak bir araya gelmeye devam etmişti.
Merry orada kaç süvari olduğunu merak etti. Karanlıkta kaç kişi olduğunu çıkartamıyordu ama ona binlerce kişi gücünde bir ordu gibi görünmüştü. Sonra bir patika ile yukarı dağa çıkmaya başladılar. Yol bir süre sonra atların ilerleyebileceği bir merdivene dönüştü. Merry yolun her iki tarafında bir insana benzetilerek yontulmuş kocaman, koca elli ve ayaklı büyük kayalar olduğunu gördü. Süvariler onlara pek aldırmıyor gibiydiler. Sonunda kralla yanındakiler keskin bir uçurumun kenarına vardılar ve orada durdular. Fakat devam eden yol Kara Dimholt'a, yasak kapının gölgesine varıyordu. Böyle bir yerde Dunharrow çoktan unutulup gitmiş insanların eseri. İsimleri unutulmuştu. Ne amaçla yapmışlardı bu yeri, şehir diye mi, gizli bir mabet mi kimse bilmiyordu. Sonra ağaçlardan uzağa uçuruma yakın yere kurulmuş kamptan bir atlı çıka geldi. Merry gelenin savaşçı gibi giyinmiş ve kılıç takmış bir kadın olduğunu gördü. İşte böyle gördü ilk kez Merry Rohan'ın muhafız kızı Eowyn'i. Kadın onların gelişinin haberini aldığını ve böylece kralın çadırını hazırlattığını söyledi. O halde Aragorn geldi dedi Eomer. Hala burada mı? Hayır dedi Eowyn. Ölülerin yoluna gitti o. Onu caydıramadım. Gitti. O halde yollarımız ayrıldı dedi Eomer. O kayboldu. Onsuz sürmemiz gerek atlarımızı. Umudumuz azalıyor. Merry kendisi için hazırlanmış çadıra doğru ilerlerken ölülerin yolu diye mırıldandı kendi kendine. Hepsi beni bırakıp gitti artık. Hepsi bir yazgıya doğru gitti. Gandalf ile Pippin doğudaki savaşa, Sam ile Frodo Mordor'a, Yolgezer Legolas ve Gimli ölülerin yoluna. Ama benim sıram da yakında gelecek herhalde. Tam çok acıkmış olduğunun farkına varmıştı ki kralın sofrasına çağrıldı. Orada kralın yanı başındaki bir sandalyeye oturdu. O sırada çadırın perdesi açıldı ve muhafızların komutanı Gondor'dan bir ulağın geldiğini, bir an önce huzura çıkmak istediğini söyledi. İçeri giren adamı görünce Merry boğulur gibi bir çığlık attı. Çünkü gelen kişiyi Boromir sanmıştı. Ona çok benziyordu. Uzun boylu, gri gözlü ve mağrurdu. Miğferinin önüne küçük bir gümüş yıldız işlenmişti. Elinde siyah tüylü, ucu kırmızıya boyanmış bir ok tutuyordu. Bir dizi üzerine çökerek oku Theoden'e sundu. Selam olsun Rohirrim'in hükümdarı, Gondor'un dostu dedi. Hirgon'um ben, Denethor'un ulağı. Size bu savaş alametini getirdim. Gondor büyük bir sıkıntı içinde. Denethor tüm gücünüzü, tüm hızınızla rica ediyor. Sonunda Gondor tamamen düşmeden önce. Minas Tirith kuşatılabilir ve Denethor, Rohirrim'in güçlü ordusunun surların dışında olmasındansa içinde olmasını tercih ettiğini söylememi buyurdu. Kara ok dedi Theoden oku tutarak. Hayatım boyunca kızıl ok yurtta hiç görülmemişti. Denethor bizlerin at sırtında açıklıklarda cenk eden bir budun olduğumuzu, dağınık yaşadığımızı ve süvarilerimizi bir araya getirmek için zamana ihtiyaç olduğunu bilir.
Gerçekten durumumuz çok umutsuz dedi Hirgon. Hükümdarım size emir vermiyor. Sadece eski dostluğumuzu ve çok önceleri verilmiş yeminleri hatırlamanız ve kendi iyiliğiniz için de elinizden geleni yapmanız için yalvarıyor. Doğuda birçok kralın Mordor'un emrine girdiği haberi geldi. Güneyde Haradrim harekete geçmiş. Acele edin. Çünkü zamanımızın hükmü Minas Tirith önünde verilecek. Bunlar kara haberler dedi Theoden. Yine de beklemiyor değildik. Ama hain Saruman ile yaptığımız cenkler sırasında çok kaybımız oldu ve hala hem kuzeye hem de doğuya bakan hudut bölgelerimizi düşünmek zorundayız. Fakat daha fazla ihtiyattan söz etmeyeceğiz. Geliyoruz. Düşmanlarımızı yıldırmak için 10.000 mızrak sürebilirdim alanlara. Ama şimdi daha az olacak korkarım. Yine de en azından 6.000 kişi at sürecek. Denethor'a söyle, bu saatte yurt kralı bizzat kendi inecek Gondor ülkesine. Geri dönme ihtimali olmasa da. Rohanlıların naralarını bir hafta sonra duyabilirsiniz. Bir hafta dedi Hirgon. Eğer öyle olması gerekiyorsa öyle olsun. Fakat bundan 7 gün sonra sadece yıkılmış surlar göreceksiniz. Bunun üzerine Theoden gece burada eğleş diye cevap verdi. Sabah Rohan'ın topladığı adamlara bakarsın. Sabah verilen öğütler en iyisidir. Bu sözlerle Theoden ayağa kalktı. Dinlenmeye gidiniz hepiniz dedi. Merry sabah onu sarsarak kaldıran bir adam tarafından uyandırıldı. Fakat etraf hala çok karanlık görünüyordu. Ama güneş daha doğmamış ki dedi Merry kendisini uyandırana. Doğmadı ve bugün doğmayacak diye cevap verdi adam. Merry hemen dışarı çıktı. Dünya karanlık çaydı. Bir sürü insan durmuş, kül rengi olmuş gözlerle gökyüzüne bakıyordu. Işık ise artacağına azalıyordu sanki. Merry kralın çadırına girdiğinde bir adamın Theoden ile konuştuğunu gördü. Mordor'dan geliyor beyim dedi adam. Doğu ağıldaki tepelerden yükselişini gördüm. Bütün gece at sürerken o da arkamdan yıldızları yuta yuta geldi. Savaş başladı bile. Kral bir süre sessizce oturdu. Sonunda konuştu. Demek ki sıra sonunda buna geldi. Fakat artık saklanmak zorunda kalmayacağız. Hemen süreceğiz atları açık yoldan. Tellalları çağır Eomer. Süvariler sıraya girsinler dedi. Böylece Rohan'ın ordusu ilerlemeye hazırlanırken kral Merry'e döndü. Ben savaşa gidiyorum efendi Meriadoc dedi. Seni hizmetimden azat ediyorum, dostluğumdan değil. Sen burada kalacaksın. Ama ama beyim diye kekeledi Merry. Sana kılıcımı sundum. Seninle böyle ayrılmak istemiyorum Theoden kral. Sonra bütün arkadaşlarım savaşa gittiğine göre geride kalmak beni utandırır.
Fakat biz uzun boylu ve hızlı atlara biniyoruz dedi Theoden. O tür hayvanlara binmen olanaksız. O zaman beni birinin sırtına bağlayın ya da ne bileyim bir üzengiye tutturun sallanayım diye cevap verdi Merry. Fakat kralın kararı değişmedi. En azından benimle Edoras'a gelip tek eve bakabilirsin. Çünkü o tarafa gideceğim dedi. Bunun üzerine Eowyn ayağa kalktı. Haydi Meriadoc dedi kız. Senin için hazırladığım eşyayı göstereyim. Sonra Aragorn'un kendisinden onu silahla donatmasını istediğini söyleyerek Merry için hazırlattığı kalkanı ve küçük bir miğferi verdi. Bütün bunları al dedi Eowyn. Hoşça kal şimdi efendi Meriadoc. Yine de tekrar karşılaşırız seninle belki. 2 saat hızla geçti. Ordu hazırdı. Kral elini kaldırdı ve yurt ordusu yavaş yavaş hareket etmeye başladı. En önde kralın sülalesinden 12 atlı gidiyordu. Onların ardında da kral ve yanında Eomer vardı. Önünden adamlar geçip giderken bir tanesinin sert gözlerle dik dik kendisine baktığını fark etti Merry. O da diğerlerinden daha ufak tefek olan adamın bakışlarına karşılık verdi. Genç bir adam diye düşündü. Hiçbir umudu olmadan ölümü aramaya giden genç bir adam. Ordu öğle vakti olmasına rağmen yoğunlaşmakta olan alacakaranlıkta vardı Edoras'a. Merry burada bir kez daha krala kendisinden ayrılmamak için yalvardı. Gondor ovalarında yapmayı planladığımız cenkte sen, gönlü boyundan büyük olan sen ne yapabilirsin efendi Meriadoc? Bir kılıç taşıyıcısı olsan da dedi Theoden ona. Bunu kim bilebilir ki diye cevap verdi Merry. Şarkılarda kendime hep arkada bırakılmış dedirtmek istemem. Süvarilerimizden hiçbiri seni bir yük gibi taşımazlar dedi Theoden. Eğer cenk benim kapılarımın önünde olsaydı belki yaptıkların ozanlar tarafından unutulmazdı. Fakat Minas Tirith'e 102 fersah var. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Merry eğilip selam vererek mutsuz bir halde uzaklaştı. Bölükler gitmeye hazırlanıyordu. Adamlar huzursuz bir şekilde alçalmakta olan gökyüzüne bakıyordu. Kimsenin dikkatini çekmeden bir süvari geldi ve Hobbit'in kulağına usulca konuştu. İradenin istediği yerde bir yol açılır deriz biz diye fısıldadı. Merry bakınca bunun sabah dikkatini çeken genç süvari olduğunu gördü. Sen yurt hükümdarının gittiği yere gitmek istiyorsun. Bunu yüzünden okuyabiliyorum dedi. Evet diye cevap verdi Merry. O halde benimle geleceksin dedi süvari. Seni önümde taşıyacağım. İyice uzaklaşıncaya kadar pelerinimin altında. Bu karanlık bile yeterince karanlık. Artık kimseye bir şey söyleme ve benimle gel. Gerçekten de çok teşekkür ederim dedi Merry. Çok teşekkür ederim beyim. Gerçi ismini bilmiyorum ya. Bilmiyor musun dedi süvari yavaşça. O zaman bana saklı miğfer de. Ve böylece Kral Theoden kendi ülkesinden ayrıldı. Bütün topraklar boz ve hareketsizdi. Gölge durmadan koyulaşıyordu önlerinde ve umut gittikçe onlardan uzaklaşıyordu.